Eleştirisi var. Ama bir taraftan da ne dersiniz, Akşener'in aranmış olması ve Bilecik işbirliği bize bir şey anlatmalı mı?
Kuşkusuz hiçbir önemi yok diyemeyiz bunun Bilecik'teki gelişmenin, Erdoğan'ın Meral Akşener'i araması. Sanırım Meral Akşener çeşitli konuşmalarla, demeçlerle, aldığı pozisyonlarla Erdoğan'a bu çağrıyı yaptı. Yani eski Meral Akşener değilim, İYİ Parti'de eski koordinatlarında değil, konuşmaya açığız. Eleştirel bir yanı olsa bile iktidar konusunda konuşmaya açığız mesajı vermişti. Daha çok muhalefeti eleştirerek bu mesajı vermişti. Erdoğan da bu mesaja yanıt verdi. Hem de 2 hafta önce yaşanan olay sonrası da atılan imza meselesi bunun bir göstergesi oldu. Yine hatırlarsınız, bir askeri operasyon vardı. MİT mensuplarının esir edilmesi konusunda sınır ötesi bir operasyon vardı ve orada da çatışmalar ve ölümler olmuştu. Buna dair imza atmamıştı İYİ Parti. Seçimden önceydi bu söylediğim süreç. Şimdi imza attı. Bu çağrıya bir şekilde Erdoğan yanıt vermiş oldu. Ama tabii bu şu demek değil. Hem Bilecik hem bu telefon artık Meral Akşener ve İYİ Parti muhalefetten ayrıldı ya da CHP ile kurduğu ilişkiden ayrıldı ama iktidarın yanında artık demek doğru değil. Bu İYİ Parti ve AKP istese bile hemen gerçekleşebilecek bir şey değil. Ahmet Destici, Mustafa Destici bir metin yayınladı. Orada İYİ Parti teröristlere yardım eden partiler arasında gösterdi. Milliyetçi Hareket Partisi özellikle İYİ Parti konusunda dönenler, gidenler üzerine çok sert açıklamalar yaptı. Yani İYİ Parti öyle hemen Cumhur İttifakı'na katılabilecek ya da AKP ile işbirliği yapabilecek bir kolay denklem olarak durmuyor. Ama şunu söylemek mümkün, bir önceki periyotta da değiller, artık AKP ile diyalog kurabilecek noktaya geldiler.
Evet. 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 Şimdi İYİ Parti seçmeninin profili çıkartıldığında en temel özelliği AKP karşıtı olması olarak ifade ediliyor.
Evet.
Hani burada bir değişiklik olduysa tabii onu bilemiyorum ama böyle tarif ediliyor İYİ Parti seçmeni. Dolayısıyla hem kendi seçmeni açısından hem de bu genel seçimdeki işbirliği sürecindeki o kampın seçmenleri açısından aslında İYİ Parti'nin hem genel seçimdeki işte seçilecek aday vurgusuyla, masadan kalkışıyla, AKP'nin ekmeğine yağ sürdüğü biçimindeki eleştiriye şimdi buradaki bu işbirliğiyle bir de aday çıkartma noktasındaki tavrının da eleştirildiğine eklersek buna, şimdi bu ekmeğe yağ sürme meselesinde biraz daha güçlü bir eleştiriyle karşı karşıya kalabilir gibi duruyor. Ne dersiniz?
Ya çok doğru, bu eleştiriyi üzerine alır. Ama şunu söylemek lazım, yani tabanı, İYİ Parti tabanı kuşkusuz seküler hassasiyeti olan ve AKP karşıtı bir taban. Ama özellikle bu terör meselesi noktasında o tabanı değiştirme noktasında hamleler de yapılıyor. Yani bunlar kendiliğinden olmuş meseleler değil ama burada da ciddi bariyerler var. Örneğin Hilafet 1 Ocak'ta yaşanan hilafet yürüyüşü ve sonrasında yaşananlar milliyetçilerle aslında siyasal İslamcılar arasındaki gerilimi de gösterdi bize. Yani önümüzdeki dönem İYİ Parti tabanını Meral Akşener ne yaparsa yapsın, İYİ Parti merkezi hangi tercihi de bulunursa bulunsun bir noktadan bir noktaya taşıyabilecek durumda değil. Orada başka hassasiyetler devreye girecek. Böyle bir gerilimli siyaset dönemi yaşayacağız. Özellikle yerel seçim, yerel seçim sonrası, hemen sonrası. Ondan sonraki dönem belki biraz daha taşlar yerine oturmuş olacak. Yani İYİ Parti açısından çok kolay bir durum değil ama şunu görüyoruz 8-9 aydır yaşadığımız dönemde İYİ Parti artık başka bir arayışa girdi. Net bir fotoğraf yok. Tabanı ne kadar götürebilecek burası çok tartışmalı ama artık başka bir yola doğru gitmeye çalışıyor. Bu artık herkes açısından netleşmiş durumda.
Evet. Şimdi başka bir yol dediğimiz bir cepheye mi açılıyor diye soracağım. Şimdi acaba Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı tam fotoğrafı okuyamadı, biraz aceleci mi davrandı? O 25 partinin logosunu yerleştirirken İYİ Parti'yi koymak bu anlamda içinde bulunduğu bileşenler açısından bir hata mı oldu bilemiyorum. Çünkü aynı süreçte Cumhurbaşkanı Meral Akşener'i bilgilendirme telefonu etti. Bu anlamda Destici tam okuyamamış olabilir. Ama Destici'nin paylaşımıyla ve Cumhurbaşkanı'nın telefon tercihiyle ortaya bir adeta yeni bir milliyetçi muhafazakar cephe mi oluşuyor?
Evet, boşa düştü.
Ve bu cephe şimdi Zafer Partisi'nin de biz MHP adayına oy vereceğiz sırf DEM Parti kazanmasın diye dediği bir ortamda, hani böyle de bir o cephenin tüm isimlerini partilerini alt alta yazarsak eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin yalnızlaştırıldığı, ötekileştirildiği ve her geçen günde bir biçimde terörle ilintilendirilme niyetini ortaya koyan bir durumla mı karşı karşıyayız? Ne dersiniz? Yeni bir cephe mi oluşturuluyor?
Yani yeni cephe çok kolay oluşturulamaz. Yani orada bazı problemler var. Örneğin Hüdapar'ı nereye koyacak? Eyalet sistemini savunan partiyle ittifakı nereye koyacak? Hem Büyük Birlik Partisi hem MHP hem İYİ Parti. O tür sıkıntılar var ama şurası çok açık.
Yani bu yapılmaya çalışılıyor. Bunun bir formülü bulunmaya çalışılıyor. Yani Yeniden Refah Partisi, Hüdapar ve diğer milliyetçi partileri aynı cephede tutmanın formülü aranıyor Erdoğan tarafından ya da saray rejimi tarafından. Çok kolay değil bu ama bunun çabası içinde olduğunu görüyoruz. Bunu adım adım işletmeye çalışılıyor ama çok ciddi problemler de çıkıyor arada. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin yalnızlığı meselesini şunu söylemek lazım. Siyaseten doğruysanız bu anlamıyla kendi fikrinizi anlatmak bugün açısından belki zayıflamış bir görüntü verebilir ama çok kısa sürede bu başka bir noktaya sizi evriltebilir. Bu bir tercih meselesi. Önemli olan siyasal doğrultu ve buna inanan üyeleriniz, seçmenler ve en nihayetinde halkın tercihi olacak. Ben bu yalnızlığın, yani tırnak içinde bir yalnızlık olarak ifade edelim bunu. Bu yalnızlığın belki de doğru tercihlerle, doğru siyasetlerle işletilebilirse önümüzdeki dönem Cumhuriyet Halk Partisi açısından pozitif sonuçlar üretebilir.
Evet.
Birbirine benzeyen bütün partiler bir yerde bir yan yana gelmiş. Onun dışında ne bileyim ekonomide emek diyen, demokrasi ve özgürlük diyen, laiklik diyen bir başka parti oluşmuş. Bu ileriki günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne başka bir alan açma şansı da çıkarabilir ama bu tercih edip etmeyeceğiyle, bununla ilgili uğraşıp uğraşmayacağıyla neticelendirilebilir.
Evet.
Yani bu yalnızlık, tırnak içinde söylüyorum, pozitif sonuçlar da üretebilir.
Peki bu noktada çok kısa o zaman şu konudaki düşüncenizi de almak isterim. Az önce muhalefetin bizi bilgilendirmiyorlar biçimindeki şikayetiyle meseleyi bir noktaya sıkıştırıp sıkıştırmadığını da konuştuk. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingini iptal etmiş olması da bazı eleştirileri beraberinde.